Muğla Yatağan ilçesi Stratonikeia Antik Kenti'ndeyiz. Burası gerçekten eşsiz bir antik kent. UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde bulunmakta. Aynı zamanda dünyanın en büyük mermer yapılı şehirlerinden biri olarak kabul edilmekte. Burası antik dönemden başlamak üzere Helenistik, Roma, Bizans, Beylikler dönemi, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemine ait eserleri barındırmakta ve daha da önemlisi yaşayan bir antik kent durumunda.
Benim yaptığım tezden 34 yıl sonra GEKA projesi kapsamında yapılan destek ile kapının rekonstrüksiyon değil restorasyonu yapıldığı ve ayağa kalkan kapı benim kağıt üstünde kaldırdığım kapı gibi şu an muhteşem bir şekilde yerinde durmaktadır.
Bu projeleri gerçekleştirirken esasında bizim Kültür Bakanlığı'nın haricinde çalışmalarımızın önemli bir kısmında Güney Ege Kalkınma Ajansı tarafından destekleniyor. Biz burada çalışmalarımızın gereği antik dönemden günümüze tüm yapılarda çalışmalar gerçekleştiriyoruz ya. Bu çalışmaların her birisinde de kendi alanına uygun olarak Güney Ege Kalkınma Ajansı'ndan destek alıyoruz. Örneğin yaklaşık 5 yıllık bir sürece ait bir çalışmamız var. Ve bu süreç içerisinde öncelikle biz Beylikler dönemine ait Selçuk Hamamı ve hemen bitişiğinde bulunan Ali Aydın Evi'nin restorasyon çalışmalarını Pamukkale Üniversitesi ile birlikte GEKA'nın desteğiyle gerçekleştirdik. Ve inanılmaz bir eser de ortaya çıktı.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı koordinasyonunda faaliyetlerini yürüten Güney Ege Kalkınma Ajansımız, kültür turizminin geliştirilmesi programları kapsamında bu antik kentimize 3 ayrı projeyle destek verdi. Bu projeler kapsamında öncelikli olarak Beylikler dönemine ait Selçuklu Hamamı restore edildi ve aynı zamanda bu Selçuklu Hamamı içerisindeki tescilli bir yapıyı da restore etmiş bulunuyoruz. Daha sonrasında Kuzey Kapısı'nın restorasyonu, Lagina Antik Kenti'nin çevre düzenlemesi, aynı zamanda restorasyon evinin tamamlanması, bu projeler ajansımız desteğiyle yürütüldü. Mozaik yolunun koruma altına alınması, aynı zamanda köy meydanının düzenlenmesi gibi faaliyetler de bu üç proje kapsamında gerçekleştirildi.
Hamamları gördük, tiyatroları gördük. Tiyatro, her yerde bir tiyatroları var. Yani bunların sanata ve estetiğe önem vermeleri beni çok etkiledi. Tarih çok güzel. Yapılan sütunlar, o koca koca kayalar falan çok hoşuma gitti.
Yani binlerce yıl öncesi ve daha sonra da devam etmesi daha tabii görmek için daha cezbediyor insanı. Taş evler çok dikkatimi çekti. Üst üste bir yaşanmışlık var.
Özellikle Aydın'da gördüğümüz Afrodisias, Alinda ve Alabanda'daki yaşam tarzını, yani köy yaşamının devamlılığını burada da görmek çok hoşumuza gitti.
Tamamlanan bu projelerle ziyaretçi sayısı giderek artan Stratonikeia Antik Kenti hem bölgemiz sosyoekonomik kalkınmasına hız verecek hem de ülkemiz açısından dünya ölçeğinde bir turizm destinasyonunu da kazandırmış olacağız.
Güney Ege Kalkınma Ajansı tarafından hayata geçirilen Stratonikeia Antik Kenti ve Lagina Bölgeleri projeleri, tarih boyunca uygarlıklara ev sahipliği yapan kalıntıları gün yüzüne çıkartıyor. Antik Roma'dan başlayıp Osmanlı'ya giden, oradan da günümüze uzanan bir zaman tünelini andıran tarihi kalıntılar göz kamaştırıcı güzellikte. Yaşayan bir antik kent kurgusunun üzerinde yükselen projenin hedefi, turizmi ve bölgesel kalkınmayı desteklemek, Stratonikeia Antik Kenti'ni UNESCO Dünya Mirası listesine sokmak.